Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size göstereceğim bir şey var. Bakın. Bu Umbreon'a özel. Yani Umbreon'a özel derken öyle ona özel bir video değil. Hepiniz izleyin. Gireceğim şuraya. Bakın arkadaşlar. Yakından izleyeceğiz bu videoyu. Bakın. Eevee aslında tüm elementlere dönüşebilen bir Pokemon'muş. Onu gördüm. Ama çok güzel bir hal. Zaten tipi de çok güzel arkadaşlar Eevee'nin. Bakın izleyin.
Eevee, Ulusal Pokédex'e 133 numarayla kayıtlı birinci nesil evrim Pokemon'u sınıfından. Çöl tilkisi, köpek, kedi karışımı bir şekilde tasarlanmıştır. Bu nedenle İskandinav mitolojisindeki köpek boyutunda kedi kafalı, tilki kuyruklu Gulon adlı yaratıktan esinlenmiş olabileceği düşünülmekte. Türü normaldir. Run Away yani kaçış adında antrenör savaşları ve bazı özel durumlar haricinde istediği zaman savaştan kaçmasını sağlayan bir yeteneği bulunmaktadır. Diğer yeteneği ise Adaptability yani adapte olmaktır. Bu da kendi türünden yaptığı saldırıların gücünü iki katına çıkarmasını sağlar. Gizli yeteneği ise Anticipation yani sezmedir. Bu yetenekteki bir Eevee rakipte tek vuruş veya süper efektif saldırıların olduğunu önceden anlar. İsminin kökeni İngilizce'deki evolution yani evrim kelimesinin ilk iki harfinden gelmektedir. Ortalama olarak boyu 30 santim, kilosu ise 6,5 kilogramdır. Yumurtadan Eevee olarak çıkar. 8 farklı evrim geçirebilir.
Eğer üzerine ateş taşı değdirilirse ateş türü Pokemon'u Flareon, su taşı değdirilirse su türü Pokemon'u Vaporeon, yıldırım taşı değdirilirse elektrik türü Pokemon'u Jolteon'a evrilir. Eğer kendisiyle sahibi arasındaki arkadaşlık çok iyi bir seviyedeyse ve gündüz vakti ise çiçek türü Pokemon'u Espeon'a, gece vakti ise karanlık türü Pokemon'u Umbreon'a evrilir. Eğer yosun kayasının yakınındaysa bitki türü Pokemon'u Leafeon'a, buz kayasının yakınındaysa buz türü Pokemon'u Glaceon'a evrilir. Son olarak eğer
Umbreon gördün mü? Aslında senin Pokemon'un Eevee. Ve müthiş farklı uzaylılara yani Pokemon'lara dönüşebiliyor.
kendisi sahibi tarafından sevilir, beslenir, oyunlar oynanır, peri türü bir saldırı öğretilirse peri türü Pokemon'u Sylveon'a evrilir.
Genetik kodu düzensiz bir Pokemon'dur. Bu nedenle farklı evrimler geçirebilmektedir. Vücudunun genel bileşimi sayesinde yaşadığı ortamlara çabucak alışır ve değişir. Hatta yüzü zamanla birlikte yaşadığı antrenörün yüzünü andırabilir. Anime serisinde May'de, Serena'da, Lana'da, Gary'de ve Sakura'da birer adet görülmüştür. Eevee, sevimliliği ve çok yönlülüğü ile Pokemoncuların kalbini fethetmiş mükemmel bir Pokemon'dur.
Gördünüz mü ne kadar sevimli?